Merhaba arkadaşlar. Bugün mercimek börek yapacağım. Bunun için gereken malzemeler şöyle: mercimeği haşladım. 2 baş soğanı doğradım. Tuz, karabiber, pul biber. Bunları yağda kavurdum. Şöyle böreğimizin içi bu. Şimdi saralım bakalım. Hazır yufkadan börek yapacağım. Mercimekli börek. Burada sosumuz var. Bir şişe maden suyu, bir bardakta sıvı yağımız var. Bunu yufkalarımıza sereceğiz. Aşamaları göstereceğim. Sen iyice dök. Her tarafına.
Yeterli.
Tamam, yeterli. Diğer yufkayı üstüne şu şey fırçayla
Dur.
Yırtılmış. Ama tut da yırtılmış ya su.
biraz aç. Diğer yufkayı da üstüne aldık. Onun üstüne de biraz serp sostan. Ellerim kendi görünmüşsen sen. Yeter artık. Çok şey yapma. Tamam.
Tamam, şurasını da yapalım.
Şimdi onu böl. Sigara böreği gibi. Çok küçük olmasın. Gibi. Tamam. Öyle. Bir de yukarıdan. Tekrar böl. Aynen öyle. Orayı da. Tamamdır. Şimdi içini koyalım. Heh.
İkisini mi? İkisini.
Tamam, aynen öyle, ikisini kıvır.
İkisini.
Çok geniş yapma Arzu, tamam. Az sıkı sar. Heh. Tamamdır. Öyle devam edelim.
Başak yapmıştı ya.
Evet, şöyle önce sosumuza batıralım.
Gel hangisi?
Sonra da galeta unumuza batırıp bir tarafını tepsiye şöyle diziyoruz.
Tamam. Ekmek alırsan.
Onları çekme.
Evet, fırına girmeye hazır.